Eylül, yerlerde lav var. Dikkatli geç.
Tamam anne.
Sen de yapabilirsin, evet. Ben de zaten biliyorum. Hadi sen de çık hadi.
Anne, şu an gidiyorum.
Hadi aferin.
Arkadaşlar, bugün bugün parka geldik. Geçen gün parka gitmiştik. Hatırlıyorsunuz kanalımızda.
Yukarıya bak şimdi. Aferin sana hadi. Aferin.
Sen bekle biraz.
Anne başlayabilirim orada.
Aferin sana.
İbrahim.
Aferin Eylül hadi. Erva nerede çıktı?
Burada. Onur bak ona bir. Aferin Eylül. Çok güzel geçtin.
Kayıyorum. Lavlar suyla kaplandığı için güzel.
<laughs>
Çok rahat ki, çok rahat. Anne, oradan size göstereyim.
Erva'ya da bakalım. Gel Erva'nın yanına çıkabilirsin. Erva, sen de geçebilirsin buradan.
Yapabiliyor, başarabiliyor.
Başarabiliyor mu? Hadi biz de görelim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, Erva başarabilir mi?
Efendim kızım. Bekle. Erva. Bak bir ayağını buraya.
Arkadaşlar.
Tamam hadi sen geç. Evet, yapabiliyorsun. Babanın öğrettiği gibi devam et.
Anne orada bak.
Evet, devam et.
Şimdi burada.
Evet hadi geç. İplerin üstüne bas, boşluklara basma.
Aferin. Hadi kay şimdi. <laughs> Hadi gel ablana bakalım. Gel ablana bakalım hadi. Gel, ablan nerede? Gel.
Başarabileceksin hadi.
Hadi Eylül, seni görmek istiyoruz.
Hadi bakalım gösterdiğin gibi.
Nereden?
Elini buraya at. Hadi bırak. Bunu bırak. Buraya. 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 Hadi.
Arkadaşlar. Baba. Anne. Baba arkadaşlar sor.
Arkadaşlar çağır.
<laughs> Hadi geç tamam. <laughs>
Yapma, sallama. Kardeşim düşer.
Hadi Erva geç. Erva geç kızım hadi. Bak ne güzel öğrenmiş, gördün mü?
Evet, sen başarabilirsin, evet.
Anne şunu düzelteceğim.
Tamam.
Şurada. Buraya geldim. Nasıl?
Sen başarabilirsin, evet, hadi. Aferin sana. Hadi ayaklarına kendini yukarı it.
Onu sen çekil. Sen çekil, onları çekeyim.
Eylül kendini yukarı at.
Hadi hanginiz daha ağır?
Eylül tabii ki.
<laughs>
Yukarı at kendini yukarı.
Ayaklarını yere indirip yukarı atacaksın. Evet.
Heh, öyle. Hadi at. Tut kendini düşersin hemen.
Hadi şimdi tırmanmaya. Hadi tırmanmaya. Hadi tırman.
Nasıl tırmanıyor? Tırmanıyor.
Aferin, çok güzel yaptın.
Hadi demirden tırmanın, demirden. Bu demirden tırmanın.
Buradan yapacağım şimdi.
Erva'ya bakın nereye çıkmış.
Bak ablan ne yapıyor orada, sallanıyor ablan, gel.
Eylül. Eylül. Spor mu yapıyorsun? Oturma bence oraya. En çok hangi yeri sevdin? Hangi alanı?
Tabii ki de burayı.
Hayır, tırmanma alanı mı? Kaykayını mı? Parkı mı?
Ee, tabii ki de o yuvarlak şeyler var ya orada.
Halkalar.
Heh, halkaları tutunup o, o olan şeye.
Tırmanmayı seviyorsun.
Evet, bir de sallanmayı seviyorum. Bir de tırmanmayı seviyorum. Bir de kaymayı seviyorum.
Spor alanını da seviyorsun.
Ne?
Spor alanını da seviyorsun.
Evet, bazen de spor yapıyorum, bazen de yapmıyorum.
Evet. Bak Erva da yapıyor arkanda. <laughs> Babamız da yapıyor orada.